bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Amerikan evlerinde bir devrim yaşanacaktı. General Electric'in Christian Steenstrup önderliğindeki mühendis ekibi, ev hayatını kökten değiştirecek bir mucizeyi piyasaya sürdü. Monitor-top buzdolabı. Bu sıradan aileler için ilk uygun fiyatlı elektrikli buzdolabıydı. O dönemde Amerikan aileler icebox kullanıyordu. Ahşap dolaplarda buz blokları ile yiyecekleri soğuk tutmaya çalışıyorlardı. Her iki ila üç günde bir Iceman buzcu gelir, elli poundluk buz bloklarını eve taşırdı. Eriyen buz sular yerlere akardı. Günde birkaç kez tepsiler boşaltılırdı. Yazın buz eriyince yiyecekler bozulurdu. Ge'nin monitör topu bu çileyi sona erdirdi. Üstteki silindirik kompresör, iç savaş gemisi U S S Monitor'un top kulesine benzediği için Monitor-top adını aldı. Christian Steenstrup'un tasarladığı hermetik kapalı çelik kasa, porselenle kaplanmış iç ve dış yüzeyleri, ağır kapı sistemiyle mükemmel izolasyon sağlıyordu. İlk çıktığında fiyatı beş yüz yirmi beş dolardı, bugünkü fiyatı ise yedi bin dolar. Ama birkaç yıl içinde iki yüz dolara düştü, artık orta sınıf aileler alabilirdi. G E bu projeye on sekiz milyon dolar yatırım yaptı, bir milyon dolar reklam harcadı. Elektrik şirketleri aylık on dolara taksitli satış yaptı. bin dokuz yüz otuzda Amerikan evlerinin yüzde onunda monitor-top vardı, bin dokuz yüz kırkta yüzde elli altıya çıktı. Bu başarının sırrı neydi? Sürekli buz almaya son, yerleri temizlemeye son, bozulan yiyeceklere son. Leftovers, yani fazla kalan yemekler günlerce saklanabilir. Aileler para tasarrufu yapabilirdi. Monitor topun en çılgın özelliği, bazıları hala çalışıyor. doksan sekiz yaşındaki monitor toplar bugün bile soğutuyor. O kadar dayanıklıydı ki reklam sloganı her üç buzdolabından biri monitor top olmuştu. Fakat monitor topun hikayesinde dramatik bir dönüş noktası var. bin dokuz yüz otuzlarda freon gazı keşfedildi. Monitor topun kullandığı kükürt, dioksit ve metil format tehlikeliydi. Freon güvenliydi ama monitor topun hermetik sistemine uymuyordu. bin dokuz yüz otuz altıda üretimi durduruldu. Bu buzdolabı sadece mutfakları değiştirmedi, toplumu da değiştirdi. Kadınlar artık her gün market alışverişine gitmek zorunda değildi. Tupperware bin dokuz yüz ellilerde çıktı çünkü artık yemekleri saklayacak güvenli yer vardı. Fast food endüstrisi gelişti. Süpermarketler açıldı. Modern yaşam monitor top ile başladı. Monitor top sayesinde bugün buzdolaplarımız var. O çılgın kompresör tasarımı olmasaydı modern mutfakları hayal edebilir miydik? Evinizde hala icebox kullansaydınız nasıl olurdu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu ev devriminin hikayesini beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka hangi ev aletinin hikayesini duymak istiyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.